Arkadaşlar merhabalar. Bugün de size yapacağım çanta e, kenar körüklü bir çanta olacak. Şu şekilde dikdörtgenler hazırladım. Şu şekilde. Bunların nasıl yapıldığıyla ilgili arkadaşlar herhangi bir e, gösteri yapmayacağım. Sadece e, şu en kısmında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane e, şey var. Şu çıkıntılar var. E, boy kısmını da siz artık kafanıza göre ayarlarsınız. Şimdi bu şekilde arkadaşlar e, bu birincisi şöyle bir onun bir boy içine girecek şöyle küçük bir parçam var arkadaşlar. Şöyle bir şeyim var. Şöyle. Ondan sonra bunun bu var. İkincisi bu. Üçüncüsü bu arkadaşlar. Şöyle şekilde. Ee, dördüncüsü şu. Şu arkadaşlar dördüncüsü ve en göbek kısmı da şu. Şimdi bunun şu iç kısımlarına arkadaşlar şeyler koyacağım. E, parçalar koyacağım. Bunu şöyle şeyler içeriye sokulacak şekilde ayarladım bu parçalarını. Şu vaziyette. Bakın şu aradan giriyor. Dört bir tarafa, dört bir tarafa olacak şekilde arkadaşlar şey yapacağım. Bu parçalardan koyacağız. Bunun nasıl yapıldığıyla ilgili de videolarım var ama size ben bir tane göstereyim. Bunun için arkadaşlar şu katladığımız kağıtlardan bir tanesini böyle bütün olarak alıyoruz. Diğerini ortadan şöyle kesiyoruz. Yani bunun şu kısmı içeriye girecek. Şu kısım dışarıda kalacak. Yani bunu dikmesi daha kolay oluyor arkadaşlar. İsterseniz direkt kare yapın. Bunu şu çatal kısımdan itibaren şöyle içeriye sokuyorum. Ve kendi ekseni etrafında döndürüyorum. Bir kere döndüm. Bir daha döndüm. Ve en son şu araya yerleştiriyorum. Ve böyle bir tarafı ince ve uzun, diğeri tam kare olacak şekilde parçam hazırlanmış oldu. Şimdi arkadaşlar ben bunların hepsini bunların içine sokacağım. Şunun içine şu vaziyette.
Şöyle ve bunu böyle dikeceğim arkadaşlar. Şu orta kısmını arkadaşlar şey yapacağım. Şöyle kahverengi yerleştireceğim. Şuraya da şöyle kahverengi yerleştiriyoruz. Buraya da ve buraya da. Bunları bu şekilde içli dışlı olarak şöyle dikeceğim. Arkadaşlar göbekteki e, kısmı diktim. Şimdi sıra e, şu bir üstteki sıraya geldi. Şurası göbek. Göbeğe diktim. Şu bu üstteki sırayı da dikiyorum. Sırayla arkadaşlar bu e, katmanların hepsini tek tek dikeceğiz. Ve sonra yan körüğünü yerleştireceğim. Zikzak olarak dikiyoruz. Bütün her tarafı arkadaşlar bu şekilde böyle dikip bitireceğim. Evet arkadaşlar, büyük çantamın e, şeyini e, ana gövdesini diktim. Yan körüklerini de yaptım. Şu şekilde gördüğünüz gibi iki tane körük yaptım. Şimdi bunları, bu e, körükleri yan taraflara birleştireceğim. Şu vaziyette tutuyorum arkadaşlar. Şu ana gövdeyi ortaladım ve bunları ben dikmeye başlıyorum. Şöyle tutacağım. Şu vaziyette dikiyorum. Şuradan önce bir şöyle yukarıya çıkayım. Hı. Önce şuradan birleştirmeye başlıyoruz.
Şöyle arkadaşlar, şu vaziyette dikeceğim bunları. Şöyle. Buradan böyle geçiyoruz. Şöyle şuradan ve şuradan tekrar yukarıya çıkıyorum. Evet. Evet. Bakın arkadaşlar, şu kısmı tutturdum. Şimdi şimdi şununla şunu dikeceğim birbirine. Evet. Evet. Şimdi şimdi arkadaşlar şununla şunu dikiyorum. Şuradan şöyle geçtim. Dikim birazcık zor olacak bunun ama değişik bir çanta olacak. Bakın şuradan tekrar ben şöyle yukarıya çıkayım. Şu vaziyette. Hı. Şuradan tekrar aşağıya ineyim. Burada iki tur atmış olacağız. Ve buradan şöyle aşağıya ineyim. Ve tekrar şöyle yukarıya çıkıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar şurayı, şunu da şunu dikeceğim. Bu sefer şuradan giriyorum. Aşağıya doğru.
Hı hı. Şöyle döndürüyorum. İpimi bu tarafa atıyorum ve şuradan yukarıya çıkıyorum. Şu aradan, aradan gireyim. Şöyle yukarıya çıkıyorum. Hı. Ve tekrar şuradan tekrar aşağıya iniyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu körükleri çantanın kenarına şu vaziyette böyle dikeceğim. Şöyle döndürerek. Şu yan tarafa körüğümü diktim. Şu şekilde oldu. Şöyle. Şimdi bu tarafa da körüğümü diktikten sonra e, şu anda henüz karar veremedim arkadaşlar. Ya fermuar yapacağım yahut da e, normal e, başka bir kilit yap, yapacağım. Askılarını da taktıktan sonra e, çanta bitmiş olacak. Bu çantanın şu körüğünü de dikeceğim arkadaşlar şuraya aynı şekilde şöyle. Ve çantamın körükleri dikilmiş olacak. Yalnız bu çantayı dikerken normal şu beyaz ipleri kullanmadım. Şunları kullanmadım. Şöyle deride kullanmış olduğum mumlu ipler var arkadaşlar. Bu mumlu ipler bu çantanın dikiminde daha güzel oluyor. Özellikle bu tarz e, körüklerde süper oluyor. Size tavsiye ederim, mumlu ip kullanın. Böyle körüklü çanta yaparsanız, ama normal çantamızdan yaparsanız şu ipler işinizi görür. Evet arkadaşlar, e, yan tarafı geniş körüklü, e, kendiliğinden dönen çantamın yapımı burada sona erdi. Gördüğünüz gibi iki tarafa körüklerini diktim şu vaziyette. E, buna kilit yerine arkadaşlar şöyle cırt kullandım. Arzu ederseniz siz de cırt kullanabilirsiniz. Altta bildiğiniz kilit şekillerinden herhangi birini uygulayabilirsiniz. Ee, çantamın yapımı arkadaşlar burada sona erdi. Ee, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.